Öyle. Bu tıpkı güven duymak gibi. Ben insanlara güven duyarım. Yani inanırım. <laughs> İnanırım. İnanılmaya gelince insanlar da bana güven duyar, inanır. Öyle. Gerçi güven duymasalar, inanmasalar çok mu önemli? Bilemiyorum. Önemli tabii. Çünkü ben gerçekleri konuşurum. Yani çevremdeki insanlara güvenirim. Çevremdeki insanlarla gerçekleri konuşurum. Mutlaka çevremdeki insanlara güvenirim. Onlar da bana çok güvenir. Hem de çok güvenir. Çok inanır. Çok inanır. Beni bilirler. Bana inanırlar. Ben de ona inanırım. Onlara her zaman dürüst olurum. Olacağım da. Çevremdeki insanlara her zaman dürüst olurum. Olacağım da. Öyle. Çevremde olmayanlara, çevremde olmayanlarla zaten konuşmam ki. <laughs> Yani onlar da <laughs> onlar benim zaten bilmez. <laughs> Nereden bilecek çevremde olmayan insanlar beni, değil mi? Onlara karşı zaten dürüst olsanız, dürüst, hatta yalan söyleseniz <laughs> sizi bilmezler. Gerçeği söyleseniz de bilmezler, gerçeği söylemeseniz de bilmezler, duymazlar sizi <laughs> zaten. Nereden duyacak çevrenizde olmayan insanlar, değil mi? Çevrenizde olmayan insanlar sizi nereden duyacak? Duymaz. Çevrenizde insanlar belli kişilerdir. Onlara dürüst davranırsınız, inanırsınız. Onlar da size inanır. Tabii inanmanın iki farklı anlamı var da, yani yalan söylemediğinde inanır anlamında diyorum. <clears throat> Yalan söylemesine inanır da bir de başka türlü inanmak da var. Yani bir şey yapabileceğinize inanmak gibi bir inanmak da var. Şimdi o ayrı bir şey. Yani ben onu kastetmiyorum. Ben dürüst davranmak anlamındaki inanılmayı kastediyorum ve inanmayı kastediyorum. Öyle yani bana hep inanırlar çevremdeki insanlar. Çevremdeki olmayan insanlar zaten beni bilmez. Yani çevremdeki insanlar bana dürüst davranacağım konusunda onlara inanırlar. Diğerleri de bilmez, duymaz zaten beni. Nereden duyacaklar? <coughs> Bir de ikinci inanmak anlamı var. İkinci inanmak ve inanılmak anlamı var. Yani başarabileceğine inanmak gibi. Yani yalan söyleyeceğini değil de başarabileceğine. İnanmak, inanmak gibi. Mesela bak, evet, mesela işinde başarılı olur, olamaz gibi. Onun o sizi iyi tanıyanların ve sizi sevenlerin düşüneceği şey. Sizi iyi tanıyıp sizi gerçekten çok seven, o anlamda size çok güvenen, <clears throat> çok değer veren insanların harcı diyeyim. Onların harcı yani yalan söylemek gibi değil. O ayrı bir şey, o ayrı bir şey. Yani bir şeyi başarabileceğine inanmak sizi iyi tanımak gerektirir. Sizi iyi tanıyıp size işte gerçekten seven, iyi tanıyıp size seven, tam güvenen, bu konuda sen başarılı olsun insanlar, onlar çok mu oldu senin çevrende? Yani bana inanan, yalan söylemek konusunda inanma sorunu yaşayan insan ben hatırlamıyorum. Güvenmek, yani başarılı olacağını güvenmek anlamında bu konuda yorum yapan insan olmasa bile yani sen başarı alem dışında. Alem dışında olmadı, doğru. İnsan çok başarılı olsun. Hangi işte çalışırsan çalış, en iyisi olsun.
Diyen başka bir ama inanın ben tiyatroya şimdi başka yerlerde iş bulamadım. Tiyatroya şey yaptım. En iyi tiyatrocu ben oldum. Olurum. O olurdum değil, olurum da. Bakalım göreceğiz. En iyi tiyatrocu ben olacak mıyım, olmayacak mıyım? Yani o imkan verirse çünkü ne dedim? Ne dedim? Şeye inanmak gerekiyor. Başarabileceğine. Başarabileceğinize başkalarının inanması gerekiyor. Şimdi burada ben bu kadar konuşuyorum, konuşuyorum. Bir tiyatrocu veya şey yorum yazmazsa, yayın evi sahibi yorum yazmazsa, yani işte bir şöylesin, şöylesin, şu eksik ne var belki, şöyle şeyler yapabilirsin, işte eğitim alacaksın ama bizlere gel, bir deneyelim, veya kitabını bir yazım gücüne bakalım. Öyle şeyler denmezse harcanıp giderim. Yani bakalım. Bakalım bakalım yani başarabileceğime inanan olur mu bilmiyorum. Yani sözüme güvenen çevremdekiler hep güvenmiştir. Başarabileceğime, iyi oyuncu olacağıma inanan olur mu? Veya herhangi bir işi, yani sadece şey değil yani herhangi bir işi başarılı yapacağımı yani alem inanırdı. Diğer insanlar pek bu konuyu yorum yapmadılar açıkçası. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir kanaatim var tabii. Bir kanaatim var. Kafama göre bir kanaatim var. Onu da paylaşmak istiyorum.